Tırnak nasıl güçlendirilir? Bu da merak ediliyor tabii.
Ham madde vermeniz lazım. Yani bir şeyin üretimini istiyorsanız üretimde kullanılan ham maddeleri koymanız lazım. Tırnağın ham maddesi, bir numaralı ham maddesi herhalde biyotin, bir B vitamini. Tırnağın güçlenmesi için, saç için de vazgeçilmez aslında. Çinko var tırnağın içerisinde, onu vermeniz lazım. Bir miktar kalsiyum var.
Hı hı.
Kalsiyum zengin besinler yüklenmeniz lazım. Birazcık demir koymanız lazım biyotinle beraber ve tabii ki bir proteinden zengin beslenmeniz lazım. Ama e, tırnak sağlığı deyince aklınıza önce protein, kalsiyum ve biyotin gelsin.
Ve yine beslenme, yine beslenme değil mi?
Evet, tabii ki demir.
Demir.
Demir de önemli çünkü demirden eksik beslendiğiniz zaman demir eksikliğinde beyazlıklar değil, kaşık tırnak olur.
Beyazlıklar.
Yani tırnak bu güzel bombelini kaybeder, çukurlaşır. Kaşık gibi, tahta kaşık gibi, normal kaşık gibi. Zaten şimdi Allah'a şükür görmüyoruz öyle vaka. Eskiden demir eksikliği bilinmediği önemi topluma anlatılamadığı için ve demir eksikliği çok yaygın olduğu, uzun süre teşhis edilemediği için kaşık tırnakları benim öğrenciliğimde görürdük. Şimdi ben hiç görmüyorum kaşık tırnakları.
Evet.
Hiçbir kimseyi görmüyorum.
Peki bu beyazlıklar kalsiyumla mı ilgili hocam?
Beyazlıklar daha çok çinko ile ilgilidir ama e, her beyazlık e, bir şey eksikliğine ileri gelmez. E, benim tutabilirlerse ekran üzerime, tırnağınıza yaptığınız küçük manipülasyonlar, vurma işaretleriyle tırnağınızın temas nedeniyle beyazlaşmasına yol açabilir.
Hı.
Küçük küçük e, toplu iğne ucu veya toplu iğne başı kadar en fazla beyazlıklar görebilirsiniz.